Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Trabzon maçı tepkilerimizi göstereceğiz.
Kim hamsi yiyecek? Kim kanaryayı?
<laughs> Ham yapacak. Bakacağız artık kim ne yapacak, ne edecek arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlerden bir isteğimiz var. Arkadaşlar iki yüz bin abone hedefimiz var. iki yüz bin abone hedefinde bizlere abone olarak destek verebilirsiniz. Bir an önce abone olun da şöyle iki yüz bin aboneye gidelim ya, değil mi ya?
Tabii ya, vallahi billahi. İnşallah Allah'ın izniyle.
Bir tane daha bildirim olacak. Bizlerden forma, sivit vesaire almak isterseniz. Eşofman takımları geldi, indirim de var.
Bayern Münih de var.
Link açıklamada ve yorumlarda var.
<laughs>
Haberiniz olsun.
Bundan da var.
Evet, bu da var.
<laughs>
Ee, haberiniz olsun arkadaşlar. Ücretsiz kargo, sponsor değil, biz satıyoruz. Haberiniz olsun.
Evet, kargo ücretsiz.
Evet, maç ne olur?
Bu maç ne olur? Arkadaşlar işin gerçeğini söyleyeyim. Fenerbahçe'nin defansında eksik var. Orta sahada dominede Fred yok.
Evet.
Fenerbahçe zorlanır ama iki sıfır kazanır.
iki sıfır kazanır. Ben de Fenerbahçe zorlanır.
Ben öyle görüyorum.
İş, İnşallah bir sürpriz olur Allah'ım.
Öyle görünüyor.
Yani ne bilmiyorum ama bakacağız artık.
Evet.
Hayırlısı olan olsun, hakem hatasız bir maç olsun. Ee, bir Galatasaraylı olarak puan kaybetmenizi isterim tabii ki de. Ama Fener alır ya.
Ha ben bir şey söyleyeyim. Fener bunu yense, Demirspor da yense bunlar tutulamaz.
Alır abi.
Onu da söyleyeyim yani.
Vallahi buna uçar gider.
Vallahi. Burada bir puan kaybı isteriz yani. <laughs> Şaka maka bir yana.
Bakacağız artık, ben de diyorum ki iki
Fener. <laughs>
iki bir Fenerbahçe, üç bir Fenerbahçe diyorum.
Ya aman.
üç bir, üç bir, üç bir.
<laughs> Hadi bakalım.
Bakacağız artık neler olacak. Abone olup like atmayı unutmayın. Maça geçelim. Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım. Koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Vallahi hamsili, vurdulu, kırdılı. Ondan sonra böyle kanaryalı şeyli bir savaş olacak. Fener bir gol yesin de ben bir kişniyeyim şurada. Fener, lan Fener. Oğlum atıp tutuyordun. Aha en zor maç. Hadi yen de seni konuşayım.
Abo. Vurdurma, vurdurma, vurdurma.
Baba vurdurma.
Bu. Oh. Oh.
Ya.
Trabzon, kendine gel lan.
Oğlum vallahi billahi Fenerbahçe öyle bir başladı ki. Trabzon yani böyle hakikaten hamsi balığı gibi kaldı lan. Rişça.
Uy.
Kaldır. Adam zaten üç metre boyu var.
İçeride. Uy! Uy!
Gol!
Geldi, geldi.
Trabzon dayadı.
Geldi be.
Trabzon iki metrelik adamla haşırt yaptı.
Oy hamsi benim be.
İşte bu be.
Oy Trabzon'um benim.
Ula hamsi tuttum seni koçum benim.
Uy aha. Oyna lan oyna.
Sapları gitti.
Uy aha.
Uy, ha, ha, hey, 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 hey.
E, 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 e.
Koçum benim be.
Abi bak ben
Fener, lan Fener ne oldu lan? Atıp tutuyordum falan filan yiyordum bak. Tek orta haşırt indi Blackburn.
cup cup gol Fener.
Ya kalırsın böyle, kalırsın böyle.
Ya kardeşim. Trabzon var oğlum, Trabzon bu sefer başka.
Ya aslanım benim be.
Bu sefer başka Fener.
Oğlum senin iki metre boy varsa en az kırk beş santimde mal vardır o adamda.
kırk elli vardır.
Vallahi onunla vurdu bak. Gördüm.
ellidir lan o.
Gördüm gördüm.
ellidir. kırk beş az gelir.
Livakovic ağlara takıldı. <laughs>
<laughs> Trabzon boş değil.
Boş değil değil.
Trabzon boş değil dayı.
Ya. Nerede o beş atarız, altı atarız, altı bir yaparız diyenler.
Bak. altı bir he.
Ya <laughs> ondan ondan.
<laughs>
Devam oğlum devam.
Korner kullanıyor Trabzon, dakika kırk bir.
İlk yarı bitmeden iki olsa.
kırk bir kere maşallah, yine ikiye atarsın inşallah.
Yenir.
Allah'ım. Hadi oğlum hadi.
Orta.
Oğlum!
Gol!
Gol! Ah!
Onuachu! Saplan!
Faul mü? Ya anan. Bakacağız bakacağız.
Siktir lan.
Ananı arvadını lan. Allah'ım inşallah yoktur.
Faul mü?
Allah'ım inşallah yoktur. Dur bakacağız, sakin sakin sakin.
Ne, ne faulü şu an merak ediyorum, bakacağım.
Allah'ım yoksa <laughs>
Pozisyonu ben görmedim bak. Pozisyonu ben görmedim.
ben de göremedim.
Faul.
Formayı şöyle yapıyor.
Formayı tutup böyle çekmiş, faul verir.
Vay anasını ki ya.
Ulan oğlum çekmene gerek yoktu. Allah'ıma gene atardın sen onu. Ya şuradan şöyle çekiyor o da. Allah'ım kaçana bak ya Rabbim ya Resulallah. İki gitti, iki gitti be.
Vallahi gitti.
Vurdurma lan.
Yapma. Oh.
Aha penaltı.
Helal olsun.
Vallahi penaltı bekliyor.
Helal olsun. Ne ne topa geldi adam.
Oğlum toptan sonra ona vurduysa penaltı. Ee, ne olacak şimdi?
Şimdi ne olacak? Topa dokunuyor, ayağa da dokunuyor.
Ne olacak şimdi burada?
Ya adam. Oo ama şimdi şöyle bir şey abi. Adam topa geliyor.
Topa basıyor, vuruyor.
Ondan sonra ayağı yere değerken Szymański'nin ayağına dokunuyor.
Bir yorumlara size bir yazın kardeşler. Ben de bu bunu bir Twitter'dan bir bakayım bir.
Topa dokunduğu için vermemiş.
Adam topa geldiği için büyük ihtimal vermedi.
Büyük ihtimalle.
Verilir mi bilmiyorum. Yorumlara yazın kardeş. Ben de Twitter'dan bakayım devre arasında.
İlk yarı bitti arkadaşlar. bir sıfır e, Demirspor diyorduk lan az önce. E, Trabzon Trabzon önde.
Demirspor da yenilecek demek ki.
Vallahi değişik bir derbi oluyor.
<laughs> Ben olayları söyleyeyim arkadaşlar. Bir tane İrfan Can ayağına basıldı. Orada Trabzonspor sarı kart yemeliydi. Ben bunu söyleyeyim. Bu penaltı beklediğiniz pozisyonu ben tekrar da izleyeceğim. Şimdi devre arasında merak ediyorum ben de. Orada adam topa geliyor. Direktmen adamın vücuduna gelen kasti bir şu, darbe yok. Ayak ucunda bir e, temas var, doğru. Ben de bir dikkatli izleyeyim nasılmış.
Bakacağız artık.
Hakemler ne diyecek bakalım.
E, ikinci yarıda görüşmek üzere. Gol mü oldu? <laughs>
Gole bak lan.
Abi videoyu başlattım, gol oldu.
Oğlum.
<laughs> Ne oldu lan? Oğlum biz video girişi yapmadık. Ben video kaydını başlattım.
Emirhan kamera ayarlıyordu, mikrofon ayarlıyor. Daha sesi de açtı mı bilmiyorum.
Hatta mikrofonu açmamışım herhalde. Açmış mıyım?
Ananı satayım. <laughs>
Açmışım. <laughs> Ne oldu ben göremedim.
Abo. Ne oldu orada?
Ne oldu? Bakayım hele bir.
Onunu satayım. <laughs> Fener bitti.
<laughs> Allah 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 Allah.
Fener bitti.
Hamsi yerine palamut var. Palamut bu gece koçum benim.
Arkadaşlar bugün Fener'in bittiği gündür.
<laughs> Dur ben bir açıklama yapacaktım.
Bittiği gündür.
Bak devre arasında dev, bir açıklama yapacaktım.
Evet. Evet.
Arkadaşlar ilk yarıdaki ilk yarıdaki Szymański'nin pozisyonu ben Twitter'dan baktım. Üst açıyı belki fark etmemiş olabilirsin ama yan açıdan o pozisyon penaltı arkadaşlar.
Penaltı.
Onu söyleyelim. Onu söyleyelim. Velhasıl kelam.
O değil de maç.
Velhasıl kelam.
Oğlum videoyu başlat, başlattım herhalde.
<laughs> Daha ikinci yarıya şey yapmadan ananı satayım.
Bilmiyorum, ben inşallah başlamıştır.
<laughs>
İlk kez böyle bir şey başıma geliyor.
Hakikaten lan.
Video girişi yapmadan gol oldu.
Vay anasını satayım. Aha.
Acaba üç mü? üç mü geliyor?
Onu açıyor oyna.
Apo abi.
Bir şey yaparsın sen. Dön bir daha. At bunu. Gol!
Fener bitti. Fener bitti.
Gol! Fenerbahçe'nin mezarını kazdılar. Fenerbahçe'yi gömdüler. Fenerbahçe hoşaf ettiler be.
Fener bitti.
Bir sağdan, bir soldan, önden, arkadan, her yerden salladılar.
Bitti. iki dakika iki gol.
Of!
Oy. Fener bitti.
Samet! Aslanım Samet!
Arkadaşlar. Arkadaşlar burası Trabzon.
üç sıfır.
Helal olsun lan.
Ya! Helal lan sana Yusufi.
Oğlum çok güzel bitirdi lan.
Helal lan sana Yusufi.
Çok güzel bitirdi.
Oy!
Çok güzel bitirdi. Çok. Oğlum neler oldu öyle? Oy çok iyi vurmuş be.
Ama geç baba geç.
Fener bitti mi?
Hoşaf oldu lan, bitmek ne kelime.
Bitti. Fener artık bilmiyorum.
<laughs> Samet ağlıyor şu an.
Şey liderliği bize ver.
<laughs> Koçum benim, aslanım benim.
Abdullah Avcı böyle yapıyor. Oğlum bir dört gelsin bir beş gelsin lan.
Tabi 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 tabi, üst üste üst üste.
Abi gelebilir ha. Gelebilir ha.
Oh.
Dzeko. Dzeko.
Dzeko topa vuramıyorsun Dzeko. Neden böyle hareketler Dzeko? Lan. Penaltı. Allah belanı verdi.
Penaltı.
Vallahi penaltı.
Penaltı penaltı.
Eren Elmalı yaptıysa ikinci sarıdan kırmızı mı oluyor? Ha?
Dakika altmış penaltı kullanıyor. Fener atarsa üç bir, atamazsa bitti. Tamamen biterler. Psikolojik olarak da çökerler. Ama atar herhalde.
Uğurcan kurtar lan bunu. Uğurcan sendeyiz Uğurcan.
Hadi bir direğe vur lan. Hadi be. Hadi lan. Attı. Vallahi attı. üç bir oldu.
üç bir oldu. Dakikada altmış bir, üç bir.
altmış birde gol oldu lan.
Hmm. Neyse bir gol de olsun ya, ne olacak oğlum ya.
He ya.
Sanki maç mı dönecek? Allah Allah. Vallahi buradan verirsen Trabzon, ben yani buradan Trabzon'a kadar söverim vallahi.
<laughs>
Vallahi söverim, billahi söverim yani.
Yani buradan da
Trabzonlular da oradan İstanbul'a kadar söver yani.
buradan da maç vermeyiz herhalde. Şimdilik gene kemeri sıkı tutalım. Ne olur ne olmaz.
Evet. Ha o ne lan?
Yapma uh amına.
Penaltı. Allah senin belanı vermiyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Dakika seksen beşte Fenerbahçe on kişi penaltı oldu. Allah'ım ya Resulallah. Ya ben sana bir saydırırım.
Yok ya ne üç üçü.
Ya ben sana bir saydırırım.
Oğlum bak üç üç istemiyorum ha. Galibiyet istiyorum ben.
Dakika seksen beş en az yedi sekiz dakika uzatması var.
Allah Tadiç kullanıyor yine dakika seksen yedi.
Uğurcan hadi bu sefer kurtar lan.
Uğurcan aynı yere vurabilir oğlum. Dikkat. Hadi Uğurcan.
Direkt!
<laughs> Ha!
Penaltı bir daha oldu anasını.
Hanını. Oh.
Direkt oldu.
<laughs> Penaltı gitti.
Ulan orada bir daha pen. Ben orada bir daha penaltı oldu zannettim.
Aa, oğlum bak her zaman öyle olur ha.
Yemin ediyorum var ya.
Yeme yeme. Her zaman öyle olur her zaman.
Oh. Şükür.
Aynı adam kullanırsa elbet bir şey olur orada.
Aa topu kim alıyor? Allah'ıma iptal edecekler.
Ne iptal ya?
Dur şu taç vurmadan önce adam içeriye giriyor.
Yo, girmiyor, giriyor mu? Hay sokayım beni <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Ben dedim oğlum okudum ya, pozisyonu okudum ya.
Ama Uğurcan to ay Uğurcan diyorum. İrfan Can topa dokundu.
Fark etmiyor, o gelip İrfan Can'ı bozdu.
Hadi Uğurcan lan, hadi bu sefer lan.
Kurtar lan.
Hadi lan, üçüncü penaltı lan. Ya sabır. Uğurcan niye bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Baba bir köşeye atla bari ya. üç iki oldu lan. Allah Allah. Allah Allah. Trabzon. Bir kendine gel abi ya. Hani böyle üç atıyorduk, dört atıyorduk falan filan moda girmiştik hani.
Lan Uğurcan.
Uğurcan neyi bekliyorsun ki gülüm be?
O götüne motor takmış Şahin gibi gidiyor.
Fener geliyor.
Al onu sakın verme.
Hayır. Hayır. Ya yeter üç beş beş.
Sakın verme.
Hedef bir milyon penaltı oldu ya. Ya ya.
Hiçbir şey yok. Kendini atıyor. İkinci sarıdan kırmızı.
He.
Geç onu.
Hadi bir dört. At bitir.
At bitsin lan.
Trezeguet. Ne oluyor?
Nasıl aldı lan onu?
Oha. Oha. Oha.
Faul var. Aa faul yok dedi.
Lan faul yok. Pas ver lan lan lan.
Lan vursana lan!
Lan lan tamam.
Gol be!
Gol. Gol.
Gol be! Gol be!
Bitti.
Ama faul var mı onu bilmiyorum bak.
Bitti. Aa dur bak. Aa Icardi yaptı lan. Icardi yaptı, gördün mü?
<laughs> Faul var mı bilmiyorum, orada bir yere yattılar ikisi de, üçü de yattı.
Icardi yaptı. Ya bakacağız bakacağız bakacağız.
Faul şey itiyor. Bence o bu buradaki adamı itiyor buradaki.
Amin'in var herhalde faul var ya.
Olsaydı diğerini itiyor.
Baktı. İptal. Doğru. Doğru.
De.
Bitti.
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 İşte bu.
Arkadaşlar yirmi e, yaklaşık otuz kırk senelik seri bitmiş.
İşte bu. <laughs> doksan yedi mi dedi?
Vay be. doksan yedi mi öyle bir doksan yedi mi öyle bir şey.
doksan yediden beri Trabzon yenemiyormuş.
Maşallah.
üç yirmi altı sene sonra Trabzon'da Fenerbahçe yenmeyi Fenerbahçe'nin en iyi sezonda başarmış.
Evet. Evet, helal olsun, helal olsun.
Vay, vay kardeşim benim, vay.
üç iki hem de ve
Vallahi arkadaşlar ben açık konuşayım. Maçta hakem hatası bol keseden var. Her iki takıma da var.
var.
Fener'in penaltısı desek, Osayi'nin ikinci sağdan kırmızısı desek, İsmail zaten gitti.
Evet, var.
Maç bir tuhaftı. Siz de yorumlara bir yazın kardeşim benim.
Değişik bir maç oldu.
Bakalım yorumlarınız nedir kardeşlerim benim de.
Ee, bakacağız artık diğer haftalarda neler olacak. Çok güzel bir lig bizi bekliyor.
Evet.
Çok da güzel ilerliyoruz Allah. Şu anda
Haftaya da inşallah fenerbahçe, pardon, Demirspor Fenerbahçe maçında stat'tayız.
inşallah Allah'ın izniyle.
Vlog gelecek.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatıyorum. Link açıklamada ve yorumlarda var. Haberiniz olsun. Hoşça kalın. Bay bay.